Türkiye'de terörün bitmesi ve örgütün lağvedilmesi için başlatılan yeni süreçte ikinci aşamaya geçiliyor. P K K elebaşı Abdullah Öcalan'la yapılan ilk görüşmeden sonra siyasi parti turlarını tamamlayan DEM heyeti, İmralı'ya ikinci ziyarete hazırlanırken bu görüşmede siyasi partilerle yapılan görüşmelerin çıktıları değerlendirilecek. DEM kanadından İmralı ile ikinci görüşmenin on beş Ocak'ta yapılabileceğine dair değerlendirmeler gelmesine rağmen bu konuda henüz kesin bir tarih belirlenmedi. Ancak hükümet kanadı da sürecin uzatılmasını istemiyor. Eğer bir çağrı yapılacaksa ikinci veya üçüncü görüşmede terörist başı Öcalan'ın gerekli adım atması konusunda kararlılık bulunuyor. Bu süreçte pazarlık anlamına gelen hiçbir gelişme de olmayacak. İkinci veya üçüncü görüşmeden sonra bebek katili Öcalan'ın Kandil'le birlikte örgütün Suriye'deki ve Avrupa'daki uzantılarına da çağrı yapacağı ifade ediliyor. Bu çağrılarda Öcalan'ın özerklik veya federasyon gibi bir talebi olmadığını, örgütün de bu taleplerinden vazgeçmesini ve silahlı mücadeleye son vermelerini isteyeceği belirtiliyor. Kulislerde bu çağrının hangi yöntemle yapılacağına yönelik değerlendirmeler de gündeme geliyor. Terörist Öcalan'ın el yazısı ile bir metin kaleme alabileceği yüksek ihtimal olarak görülürken, devletin izniyle sesli görüntülü bir çağrı yapılabileceği üzerinde de duruluyor. DEM Parti heyetinin siyasi partilerle yaptığı görüşmelerde de Öcalan'ın kendisiyle ilgili veya Suriye'de özerk bir bölge oluşturulmasına yönelik hiçbir talebinin olmadığını ilettikleri belirtiliyor. Suriye'de başlayan yeni dönemle birlikte hükümet kanadında da Suriye'deki terör örgütü yöneticilerinin Suriye dışına çıkarılmaları konusunda A B D ve Suriye yönetimi ile görüşmeler yapılıyor. Suriye'deki örgüt yöneticilerinin listesini elinde tutan Türkiye'nin ülke dışına çıkması gereken örgüt yöneticilerinin listesini Suriye yönetimine de verdiği ifade ediliyor. Öcalan'dan gelecek çağrılarla eş zamanlı olarak bu örgüt yöneticilerinin yeni Suriye yönetimi tarafından ülke dışına çıkışlarına izin verilmesi bekleniyor. Örgütün diğer üyelerinin ise silahlarını bırakarak Suriye'deki yeni yönetime entegre olmalarının önü açılacak. Can güvenliğinden ve muhtemel tepkilerden dolayı Öcalan'ın İmralı'da kalması konusunda mutabakat sağlandı. Süreç bir yıl önce başlamış. İmralı ile görüşmeleri yapanlar sadece DEM Partililer değil. Çok öncesinde giden isimler var. Bunlar Kandil ve örgütün Avrupa kanadıyla temastaydı. Öcalan'ın mesajları Kandil'e iletildi. Öcalan bir aksilik olmazsa en geç Şubat ortasında yazılı metin paylaşarak silahların susması için bölücü terör örgütüne çağrı yapacak.
Bu kapsamda genel af değil, Öcalan dahil yirmi beş yıl yatmış tüm hükümlerin şartları iyileştirilecek. Sağlık durumları gözetilerek ev hapsi ya da serbest kalma ihtimalleri değerlendirilecek. Demlilerle görüşen muhalefetin genel izlenimi bu kez sonuç almaya çok yakın bir noktaya gelindiği yönünde. Evet, olup bitenin memleketin hayrına sonuçlanmasını isteyenlerle selden kütük kapmaya çalışanlar karşı karşıya, farkında mısınız? P K K'nın lağvedilmesi, silahların bırakılması için çaba sarf edenlerle ipe un serenler arasında devam eden bilek güreşinde. Maalesef iyi niyetlilerin sabrını acizlik gibi düşünenler mevzi kazanıyor. Süreç denen meseleyi söndürüp çürütmeye çalışanlar sadece bir kesim değil, şu anda bu işin merkezindeki tarafların içinde de sonuç alınmasını isteyenler var. Dem'in İmralı ziyaretinden sonra yaptığı ilk tur bir yönüyle sosyolojinin hazırlanmasına katkı vermiş olabilir. Ancak geçtiğimiz yazıda dikkat çektiğimiz iki ayrıntı artık çok daha belirginleşmiştir. Bunlardan ilki Sırrı Süreyya Önder'in kapsamlı açıklamayı Selahattin Bey'i de ziyaret ettikten sonra yapacağız cümlesiydi. İkincisi C H P lideri Özgür Özel'in mecliste geniş katılımlı bir komisyon kurulması önerisiydi. Bu iki ayrıntı şimdi ilk turun sonunda merkeze oturmuştur. Cumartesi günü yapılacak Edirne cezaevi ziyaretinden Demliler nasıl bir mesaj alacaklar ki o ziyaretten önce kapsamlı bir açıklama yapamamış olsunlar. Selahattin Demirtaş, İmralı'nın iradesi irademdir. O ne diyorsa başım gözüm üstüne mi diyecek? Dedi peki. Bu onun öz görüşü mü olacak? Ya da Selahattin Demirtaş içeride geçirdiği günlerde hidayete mi erdi? iki bin on üç iki bin on beş sürecinde yaptıklarından nedamet mi getirdi? Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir seferinde söylediği Edirne'deki asıl hesabı İmralı'dakine verecek sözünün gereğini mi yerine getirdi? İmralı'ya mesaj gönderip ben ettim ağam sen etme diyerek nedamet mi getirdi? Bilmiyoruz ama öyleyse bilmek isteriz. Bilirsek de yeni durumdan memnun oluruz. Bildiğimiz bir şey var. Demli Önder durdu durdu ilk turu Edirne'de tamamlayacaklarını ilan eden Selahattin Bey'i de ziyaret edeceğiz cümlesini kurdu. Bu konudaki son bir soru. Neden Demliler Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u ziyaret ettikten sonra soluğu Edirne'de alıp ilk görüşmeyi Demirtaş ile yapmadı da en sona bıraktı? İkinci husus, C H P'nin ikirciklik tavrına ilişkin ayrıntı. Bu konuda bir önceki yazıda on üç on beş arasında gözlemci heyeti adı altında Amerikalıların nasıl da sürece üçüncü göz olarak dahil olmak istediğini ve bu isteğin hem Davutoğlu hükümetince hem de H D P'ce nasıl savunulduğunu anlatmıştık. Bugün C H P lideri Özel, takoz olmayız anlamı taşıyan cümlelerin arasına mecliste geniş katılımlı bir komisyon kurulmalı diyerek süreci sündürme ve çürütme cihetine gitmiştir. Meclis tarihine baktığımızda komisyonların nasıl da uzun tartışmalar ve müzakereler sonucunda hazırladığı yüzlerce sayfalık raporların heba olduğunu hatırlatırız. Aynı zamanda komisyon sözü bize üçüncü gözü hatırlatır. Tam da bu ilk tur ziyaretlerinin hemen ardından A B D Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşarı Ankara'yı ziyaret etmesi de ne tesadüf. Yeni bir açılım süreci yok, yeni bir müzakere yok. Bu işin başından itibaren söylenen şu: P K K elebaşı Öcalan çıksın, tek taraflı olarak terör örgütünün lağvedildiğini ilan etsin, silahların bırakıldığını açıklasın, Türkiye'deki DEM Partisi ile Suriye'deki Y P G siyasi mücadelesini versin. Yani silah bırakma ve örgütün dağıtılması ön şartı olmadan meclise, komisyona ya da sonu gelmeyen müzakere turlarına gerek yok. Şayet öyle bir şey olursa sürece kısa devre yapıp müdahil olanlarla barış ve kardeşliği vuranlar başarmış olur. Ama unutmayın, Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye sınır boyunda şu anda teyakkuzda. Erdoğan kadife eldiven içindeki demir yumruğumuz gereğini yapar dedi. Hakan Fidan Suriye'deki P K K'nın tasfiyesinin stratejik hedef olduğunu ilan etti. Bahçeli süreç yok, müzakere yok dedi. Tedirginiz, takipteyiz.
Bu vatanın, bu bayrağın bize aziz şehitlerimizin bir emaneti olduğunun farkındayız, değil mi? Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, işte bu yüksek şuurla tam yirmi iki yıldır şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri emanetlere sımsıkı sahip çıkıyoruz. O kahramanların çizdiği istikametten ayrılmadan Türkiye'yi yüceltmek, Türkiye'nin itibarını daha da artırmak için gece gündüz koşturuyoruz. Terörsüz Türkiye hedefimizi gerçekleştirerek şehitlerimize olan minnet borcumuzu inşallah bir nebze olsun ödemeye çalışacağız. kırk yıl boyunca kanımızı ve kaynaklarımızı sülük gibi emen bölücü terör musibetinden ülkemizi ve milletimizi biiznillah kurtaracağız. Terörü kaynağında kurutma stratejimizle bölücü terör örgütüne çok ağır bedeller ödettik. üç yüz altmış beş gün devam eden operasyonlarımız sayesinde sınırlarımız içindeki terörist varlığını büyük ölçüde bitirdik. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit harekatımızla Kandil'le ülkemiz arasına sarsılmaz bir duvar ördük.
Sınır ötesi operasyonlarımızla Suriye'nin kuzeyinde oluşturulmak istenen terör kuşağını dört yerden kırıp attık. Böylece bölücü terör örgütünün emperyalist efendilerinin himayesinde Türkiye'yi güneyden çevrelemesine izin vermedik.